Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni. Sular dibinde mahi ile, sahralarda ahu ile, abdal olup yahu ile çağırayım Mevlam seni. Gökyüzünde İsa ile, Tur dağında Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Derdi öküş Eyyub ile, gözü yaşlı Yakub ile, ol Muhammed Mahbub ile çağırayım Mevlam seni. Hamdü şükrullah ile, vasfı kul huvallah ile, daima zikrullah ile çağırayım Mevlam seni. Bilmişim dünya halini, terk ettim kıylu kalini, baş açık ayak yalını çağırayım Mevlam seni. Yunus okur diller ile, ol kumru bülbüller ile, hakkı seven kullar ile çağırayım Mevlam seni. Merhaba arkadaşlar, bugün size çok farklı bir yerden sesleniyorum. Çok farklı bir yerden bu videomu çekiyorum. Burası bizim köyümüze çok yakın bir mesire, piknik alanı, Büyük Yayla. Biz buraya piknik yapmaya, oturmaya, çay içmeye geliyoruz sık sık köyde olduğumuz müddetçe. Biz de bayram için köydeydik ve bugün köyde geçirdiğimiz son gün olması hasebiyle buraya geldik. Bugün tanıtacağım kitaplar Serdar Üstündağ'ın Derviş ve Mavera kitapları. Şöyle kitapları göstereyim. Derviş kitabı ve Mavera kitabı. Yani aslında bu kitapları yanlış hatırlamıyorsam Ocak ya da Şubat aylarında okumuştum. Ve ne zamandır bu kitapların anlatımlarını yapmak istiyordum ama bir türlü nasip olmamıştı. Farklı bir mekan arıyordum aslında bunun için. Büyük Yayla'ya gelmiş olmamız da bu işin tevafuk boyutu oldu. Kitaplarımızı anlatmaya başlamadan önce mübarek Kurban Bayramınızı kutluyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle, Türk ve İslam alemiyle beraber hayırlı nice günlere, yıllara ve bayramlara erişmenizi Rabbimizden niyaz ediyorum. Efendim, önce Derviş kitabından başlayayım. Ben bu kitabı ilk 2015 yılında okumuştum ve daha sonra da muhtelif zamanlarda tekrar tekrar okudum. Kitap çok güzel, çok güzel teknikleri var. İsminden de anlaşılacağı üzere zaten tasavvufi bir anlamı var. Tasavvufi bir eser, bir roman. İmam Yusuf ismindeki kişi bu eserin baş karakteri. Bu Yusuf İlahiyat Fakültesini bitiriyor ve köyüne imam olarak geliyor. Yusuf'un başından geçen hadiseler anlatılıyor aslında. Peki nasıl hadiseler geliyor? Yusuf günümüzün bazı ilahiyatçıları gibi tasavvuf ilmine, tasavvuf hallerine ve tasavvuf alimlerine karşı bir karakter olarak gösteriliyor burada. Yusuf köyüne imam olarak geldikten sonra hem aile hasreti bitiyor çünkü yıllardır Yıllardır köyünden, ailesinden uzakta. Hem köyüne olan hasreti bitiyor, hem köylüsüne olan hasreti bitiyor ve doğduğu, büyüdüğü, yaşadığı köyde imam olarak atanmış oluyor. Görevini layıkıyla yapmaya çalışıyor aslında. Sesi de güzel, hem de biraz meşhur. Meşhurluğu eserde bayağı bir işleniyor ve bu meşhurluğu üzerinden işte şan, şöhret, dünyaya tamah gibi sui ahlaklar üzerinden eser devam edecek. Ve günün birinde Yusuf kendi köyünde Derviş Baba isminde bir kişiyle tanışacak. Derviş Baba ile aslında zıtlaşacak. Bu bizim bildiğimiz klasik alim arif çatışması. Yusuf burada ilmi, yani daha doğrusu zahir ilimlerine sahip alimi, Derviş Baba da tasavvuf ilmine, yani batın ilmine sahip alimi, arifi temsil ediyor. Zahir alimleri batın alimleriyle çatışma halinde olmuşlar zaman zaman. Eserde de bu çeşitli tekniklerle anlatılıyor. İnsan tipleri var. Köylü insan tipi, kabadayı insan tipi, define arayan, birazcık daha dünya malına, hazineye, şuna buna talip, tamah eden insan tipi var. Yani hem dünya insan tipi hem de ahireti isteyen insan tipi kitapta mevcut. Derviş Baba ile Yusuf'un yolları kesişiyor ve daha sonra Yusuf'un hayatı değişmeye başlıyor yani. Bu değişimleri eserin kendisinde yoğun olarak, kesif olarak görebiliyoruz yani. Bu tasavvufi hallerin, bu tasavvufi merhalelerin yoğunluğu aslında eseri güzel yapan bana göre. Daha sonra Yusuf, sizin köyünüzde, kasabanızda da vardır. İmamlar ya da işte hocalar kendi köyünden, eğer ünleri kendi köyünden çıkmış, çevre civar köylere yayılmışsa düğünlerine, mevlütlerine, asker uğurlamalarına, nişanlarına, kınalarına da çağrılırlar. Yusuf da civar köylerde yaşayan insanların cemiyetlerine davet ediliyor. Yusuf da bunlara büyük bir iştiyakla tabi icabet ediyor. Günün birinde bir köyden tek başına dönerken yaşadığı bazı haller var. Daha sonra köye dönüyor ve farklı bir zaman açılıyor. Tasavvufta zamanın açılması, kapanması gibi haller vardır. Yusuf'u köye dönüşünde bambaşka bir hayat bekliyor olacaktır. Yani rüya içinde rüya tekniği mevcut. Mesela Derviş Baba'nın akıbeti, Yusuf'un akıbeti, Yusuf'un civar köyden dönerken yaşadığı esrarengiz olaylar yine beni etkileyen kısımlardı. Derviş romanını okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Ben yanlış hatırlamıyorsam 3 ya da 4 defa okudum. Ben sevdiğim eserleri birkaç defa okumayı seviyorum. Çünkü her okuyuşumda farklı yerler keşfediyorum. Farklı şeyler anladığımı hissediyorum. Yine Serdar Üstündağ Mavera isimli romanı. Bu da Gülşen Yayınlarından çıkmış. Tasavvufi makamlara, tasavvufi anlatılara, tasavvufi menkıbelere haiz bir eser, bir roman. Eserde Miraç eserin baş karakteri. Hayat ikiye bölünmüş, ailesini kaybetmiş. Miraç hayatının belli bir zamanında çocuk yaşta evlat edinilerek Avrupa'ya götürülüyor ve daha sonra yıllar sonra dönüyor. Onu karşılayan bir arkadaşı var. Arkadaşı onu çocukken bıraktığı gibi zannediyor ama büyük bir yanılgı içindedir. Miraç'ın ismi Olcay olarak değişmiştir ve ismi gibi hayatta tamamen değişmiştir.
Çünkü küçükken camide yaşadığı acı bir olay vardır. Bu olay onun hayatında bir dönüm noktası haline gelmiştir aslında. Avrupa'ya da gidince bu iş daha da belirgin hale gelmiştir ve Türkiye'ye döndüğünde bambaşka bir Miraç, bambaşka bir insan olarak Türkiye'ye dönmüştür. Ama onun hayatını da etkileyen bir kaza vardır ve o kazadan sonra Miraç'ın hayatı da tamamen değişecektir. Bu iki eserde de tasavvufi menkıbeler, tasavvufi haller üst düzeyde anlatılmıştır. Daha sonra çok güzel, çok eşsiz roman teknikleri denenmiştir ve bence gayet de başarılı bir eserdir. Nefisle mücadele, dünya ile mücadele, dünyaya aşırı sevgi bu her iki eserde de yoğun olarak anlatılmıştır ama daha sonra her iki eserde de romanın baş karakterlerinin hayatı değişmiştir. İkisi de hikmetler sonucunda gerçeği bulmuştur, hakikati bulmuştur. Her iki karakter de hayatın çetrefilli yollarından geçerek hakikate erişmiştir. Bu hakikate erişmek aslında çok kıymetlidir. Hepimizin bir şeyler bulabileceği iki eserdir Derviş ve Mavera. Karakterler Allah'ın uçsuz bucaksız hikmetlerine, Allah'ın uçsuz bucaksız kudretlerinin tecellilerine şahit oluyorlar. Her iki eserde de karakterler masiva için, yani Allah'tan gayrı şeyler için seyahat ediyorlar, yola çıkıyorlar ama her iki eserin sonunda da hem karakterleri hem de okuyucuları, yani bizi bambaşka bir son bekliyor olacak. Her iki eseri de özel yapan, hususi yapan bana göre Hikmet romanı, tasavvufi romanı olması. Eskiden bu 1970'li yıllarda, 80'li yıllarda mesela Hekimoğlu İsmail'lerin, Şule Yüksel Şenler'lerin, Emine Şenlikoğullar'ın ya da işte Halit Ertuğrul'ların eserlerinin tarzı neydi? Mesela Hidayet romanıydı. Bunlar da Hikmet romanı. Yani her iki eserden de çıkaracağımız dersler çok farklı. İçinde şiirler var, tasavvuf büyüklerine ait metinler var, onlara ait menkıbeler var, tasavvufi hikmetler var. Gerçekten kendimize bulacağımız yerler çok fazla. Her iki eseri de okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Efendim, kitapsız kalmayın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.